Evet, 3 tane elma var elimde. Bu elmalarla ne yapabilirim dedim. Sonra Instagram'ı karıştırdım. Baktım bu video karşıma çıktı. Ben de bu videodaki kız gibi böyle elmaları yağda kızarttım. 3 tane kızarttım. Çok da daha fazlasını bulamadım. O onlarca kilo elmayı koca bir tencerede kızartmıştı. İlgi çekici bir videoydu. Ben de denedim. Elmaları gördüğünüz gibi kızartıyorum. Yağları da aynı şekilde attım. Elmanın kızardığına da ilk defa şahit olurum. Daha önce hiç böyle elma kızartmamıştım gerçekten. Buza da attım. Yalnız ben burada neden buz koyuyorlar onun mantığını bir türlü anlamadım. Yağı çözülsün diye mi buz konuldu, elma soğusun diye mi? Sonra elmayı aynen burada olduğu gibi büyük bir bıçakla küçük küçük doğrayacağım. Öncelikle hamurumu hazırlamam lazım. Orada gerçi hamurun yapıldığını göstermemişlerdi ama ben biraz böyle unla yumurta koydum. Biraz da kabartma tozu koydum. Hamuru güzelce yoğurdum. Az minik bir hamur yoğurdum. Çünkü çok fazla ziyan olmasın dedim. Tam hamuru böyle pat küm pat küm vururken elmaları da güzelce tik tak tik tak tık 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 derken güzelce de doğradım. Tabii çekirdeğini koymuyorum. Saplarını da koymayacağım. 3 tane elmayı minik minik doğradıktan sonra cevizi de kattım. Cevizle birlikte doğramaya başladım. Çok ilginç bir yemek deniyorum. Ne yapacağımı da tam olarak kafamda tasarlıyorum bir anda. Hani bunu nasıl neye dönüştürsem, hamuru nasıl açacağım, mantı gibi içini mi oyup koymam lazım yoksa hepsini böyle bir bazlama ekmeği gibi yapıp araya mı koysam diye düşünüyorum. Ama burada elmanın suyunu sıktıktan sonra aklıma şöyle bir fikir geldi. Ben bunu hamurla karıştırayım dedim. Çünkü o da ilginç olabilirdi. Sonra küçük küçük yuvarlak yapıp öyle kızartmayı düşündüm. Yalnız bunu ıslak bir şekilde hamurun arasına koyunca hamur cıvımaya başladı. Ben de bayağı bir cıvıttım yani burada gördüğünüz gibi. Hamuru cıvıttım tabii ki. Onu sertleşene kadar tekrar biraz un koydum. Neyse biraz böyle elimle açtım. Sonra dedim araya böyle bir katmanlı bir börek gibi olsun. Hani araya koydum. İçeriğinde böyle güzelce üstünü kapattım. Bunu bütün olarak da tavaya koyamazdım. Çünkü tavam çok küçüktü. Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Sonra bunu küçük küçük kesme aklıma geldi. Böyle ağzını kapattıktan sonra bıçakla böyle minik minik kesmeye başladım. Sonra küçük küçük kestikten sonra da bunu yağa atıyorum. Gördüğünüz gibi caz diye kızarıyor. Bu arada dikkatli olmak lazım. Yağ insanın üstüne sıçrayabilir. Hatta elbisem kirlenmesin diye de önlüğümü de taktım. Hemen kızardı. Kıtır kıtır oldu. Buna dedim biraz daha tatlı bir şey ne olabilir dedim. Aklıma da pekmezle tahini karıştırıp böyle yemek geldi. Böyle gerçekten.